Merhaba, ben Sıdıka, ODTÜ Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Şu anda tercih dönemi ve şu anda ben tercih yapıyor olsaydım nasıl tercih yapardım, bölüme ve okula nasıl karar verirdim? Bu konuda fikirlerimi ve deneyimlerimi paylaşmak istedim. Kısaca kendimden bahsetmem gerekirse 2009 yılında ODTÜ Endüstri Mühendisliğine başladım. 2014 yılında mezun oldum. 2014-2016 yılları arasında aynı bölümde yüksek lisansımı tamamladım. Daha sonra Londra'ya, University College London'a doktora eğitimimi almak için geldim. 2022 yılında doktoramı tamamladım. Şu anda da Singapur'da bir üniversitede yardımcı doçent olarak çalışıyorum. Bugün fikirlerimi paylaşabilmek için aslında biraz yardım aldım. ChatGPT'ye bölüm ve okul nasıl seçilir diye sordum aslında ve bana bir liste verdi. Bu liste üzerinden kısaca kendi tecrübelerimi, fikirlerimi, şu anda tercih yapıyor olsaydım nelere dikkat ederdim? Biraz bunları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kesinlikle ne istediğinizi bilmek, kendi ilgi alanlarınızı değerlendirmek, bunu anlamak bence tercih döneminde çok önemli. Kısaca bir örnek vermem gerekirse mesela bana tıp okumam konusunda rehberlik öğretmenlerim tarafından çok böyle tavsiye edilmişti. Ama ben her zaman mühendis olmak istediğimi biliyordum. O zamanlar o kadar tavsiye alınca aslında insan tam tersini yapmakta biraz zorlanabiliyor. Ama gerçekten ne istediğinizi bilmek, aileniz, arkadaşlarınız ya da öğretmenlerinizden bağımsız olarak sizin ne istediğinizi bilip buna göre tercih yapmanız uzun vadede bence çok önemli. Sonuçta bu hayatı siz yaşayacaksınız. Tabii ki de sizin ilgi alanlarınızın dışında insanın biraz kendi yeteneklerini, güçlü yönlerini tanıması da önemli. Mesela ben sayısalcı olmama rağmen biyolojide her zaman çok kötüydüm. O yüzden mesela biyolojinin gerektirdiği bir bölüm okumamam gerektiğini her zaman düşünmüştüm. Daha çok matematik odaklı bir bölüm okumak istemiştim. O yüzden mesela endüstri mühendisliği benim için doğru bir seçimdi. Bunun dışında tabii ki de şu anda liseden mezun oldunuz. Bütün bölümleri bilmek, bütün detaylarına hakim olmak çok kolay değil. O yüzden bu aşamada aslında tercih yaparken ne kadar çok araştırma yaparsanız o kadar iyi. Benim de aslında bu videoyu çekmemin amacı bu araştırma sürecini bazılarınız için bir nebze de olsa kolaylaştırmak. Çünkü aslında bu önemli bir karar. Belki de ilerideki Bütün hayatınızı etkileyecek bir karar. O yüzden hani araştırma yapıp daha bilinçli karar vermek, biraz buna zaman ayırmak, şu anda gerçekten çok yorulmuş ya da sıkılmış olabilirsiniz. Ama konuşabildiğiniz kadar fazla kişiyle konuşmak, gezebildiğiniz kadar kampüs gezmek, oralardan mezun insanlarla konuşmak kesinlikle çok faydalı olacaktır. Mesela benim durumumda ben endüstri mühendisliği okumak istediğimi biliyordum ama Boğaziçi'nde okumak istiyordum ama Boğaziçi'nde puanım tutmuyordu. Ama Boğaziçi'nde makine okuyabilirdim. O yüzden hem makine mühendisleriyle hem endüstri mühendisleriyle konuştum. Ve sonunda aslında endüstri mühendisliğinin benim için daha doğru olduğuna karar verip Boğaziçi yerine ODTÜ Endüstri Mühendisliğini tercihlerimde ilk sıralara koydum. Bu şekilde insanlarla konuşarak, onların tecrübelerini dinleyerek, ne yaptıklarını anlayarak, onların yaptıkları işi sevip sevmeyeceğinizi kafanızda canlandırmaya çalışarak aslında daha doğru karar verebilirsiniz. Onun dışında bence üniversitedeki hocalarla, belki araştırma görevlileriyle, şu anda halihazırda okuyan öğrencilerle konuşmak da aslında o üniversiteyle hem de bölümle ilgili bilgi almak için çok faydalı olacaktır. Mesela ODTÜ Endüstri Mühendisliği ile ilgili sorularınız varsa aslında ben mezun olalı bayağı oldu ama yine de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Burada yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Olabildiğince dönüş yapmaya çalışacağım. Onun dışında mesela şu anda ben ODTÜ'nün Instagram hesabını takip ettiğim için biliyorum. Okullarda bazı tanıtım günleri oluyor. Bu tanıtım günlerine eğer katılabiliyorsanız katılıp konuşabildiğiniz kadar fazla kişiyle konuşmak aslında çok faydalı olacaktır. Ben bunu yapmadım ne yazık ki ama neyse ki lisemin son senesinde ve aslında 11. sınıfta da hem İstanbul'daki hem de Ankara'daki üniversiteleri gezme fırsatım olmuştu. Tabii ki de hani bu çok böyle bilgi edindiğim bir gezi değildi ama en azından kendimi mesela ODTÜ'yü gezerken orada okuyabildiğimi, o kampüste 4-5 sene geçirebildiğimi hayal edebilmiştim. Bütün bunlar da önemli tabii ki. Üniversite sadece okuduğunuz bölüm değil aslında bir bütün deneyim olarak düşünmek gerekiyor. O yüzden şehir, üniversite, bölüm, kampüsün olup olmaması, bütün bunlar gerçekten çok önemli. Yine bununla alakalı olarak aslında şeyi anlamakta fayda var. O bölümden mezun olduğunuzda gerçekten ne iş yapabileceksiniz? Bunu anlamanın yolu da aslında o bölümün mezunlarının şu anda hali hazırda ne iş yaptıklarını araştırabilirsiniz. Mesela LinkedIn'de o bölümün mezunlarının hangi şirketlerde, hangi pozisyonlarda çalıştığına bakabilirsiniz. Eğer çok ilginizi çeken bir şirkette, bir bölümde çalışan birini denk gelirseniz o insana mesaj atıp daha işiyle ilgili daha detaylı sorular da sorabilirsiniz.
Açıkçası kendinizi ileride o bölümden mezun olduğunuzda nerede olacağınızı hayal etmek, o olduğunuz yerde hayalde kendi yerinizden memnun olup olmadığınızı aslında biraz böyle test etmek yardımcı olacaktır doğru bölüm seçimi konusunda. Bunu yaparken aslında biraz hayat tarzı da önemli. Mesela benim durumumda ben matematiği çok sevdiğim için mühendislik okumak istediğimi biliyordum. Ama o zaman böyle daha sosyal biri olduğumu ve masa başı bir işte çalışmak yerine daha insanlarla ilişkisi olan bir mühendislik dalı seçmeyi aslında düşünmüştüm. Bunun için de mesela endüstri mühendisliğini seçmiştim. Ama mesela siz daha kendi kendine çalışmayı seven, bir konuda odaklanıp masa başında saatlerce o araştırmaya, o konuya zaman ayırmayı seven biri olabilirsiniz. Mesela bu durumda ona göre başka bir mühendislik bölümünü seçmeyi düşünebilirsiniz. Dediğim gibi burada aslında biraz daha ilgi alanınızı olabildiğince daraltıp o da çerçevede aslında insanlarla olabildiğince sohbet edip o bölümden mezun, o bölümde halihazırda okuyan biraz daha bilgi almanızda fayda olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki şu anda şu da çok önemli. Mezun olduktan sonra iş bulabilecek misiniz? Bu konuda birkaç tane herkesin belki de hoşuna gitmeyecek düşüncem var. Öncelikle iş imkanları bakımından da düşündüğümüzde, genel üniversite deneyimi olarak da düşündüğümüzde ben üniversite okumak için üniversite okunmasını tavsiye etmiyorum. Mesela şu anda böyle istediğiniz puanı alamadıysanız tekrar hazırlanmayı düşünebilirsiniz. Bu bir seçenek olabilir. Onun dışında üniversite eğitiminin, üniversiteden alamayacağınız bir eğitime ihtiyacınız varsa, o alanda bir ilgi alanınız varsa, mesela sanatla ilgiliyseniz ama Güzel Sanatlar Fakültesini kazanamadıysanız bununla ilgili kurslara katılabilirsiniz. Herhangi bir okulda, herhangi bir üniversitede herhangi bir bölüm okumak yerine. Şu anda özellikle aslında bilgiye ulaşmak çok çok daha kolay. YouTube'da bile her alanda kendinizi geliştirebileceğiniz birçok video var. Birçok online ders alabileceğiniz platform var. Hani bu alternatifleri değerlendirmekte fayda var. O yüzden ben açıkçası sırf üniversite mezunu olmuş olmak için bir üniversite tercihi yapmanızı, bir bölüm okumanızı açıkçası tavsiye etmem. Ben böyle yapmazdım. Bununla ilgili olarak da bence şu anda yabancı dilde eğitim almak benim için olmazsa olmaz. Bu konuda Ben açıkçası İngilizce okumayacağım bir bölümü şu anda tercih etmezdim. Çünkü şu anda yani Türkiye'de yani yerel bir şirkette çalışacak olsanız bile İngilizce gerçekten çok önemli ve İngilizceyi geliştirmeye başlamanın ilk yolu o konu İngilizce eğitim almak. Ben açıkçası ODTÜ'de İngilizce eğitim almasaydım şu anda olduğum yerde bence olamazdım. Tabii ki de İngilizceyi geliştirmek için başka kurslar da alabilirsiniz. Ama açıkçası ben eğitim dilinin İngilizce olduğu bir üniversiteyi, bölümü tercih etmenizi tavsiye ederim. Bunun dışında üniversite dediğim gibi tek sadece derslere girdiğiniz ve bir şeyler öğrendiğiniz bir yer değil. O yüzden öğrenci topluluklarının olması, Erasmus yapma imkanı sağlıyor olması, staj yapma imkanı sağlıyor olması bunlar çok önemli. Ben mesela üniversite eğitimime ve üniversitedeki bütün deneyime baktığımda aslında en önemli deneyimlerimi topluluklarda, yaptığım stajlarda, gönüllü çalıştığım projelerde edindim. O yüzden hani bu tarz kendinizi geliştirmenize olanak sağlayan, fırsatları sunan bir okulda olmak aslında işinizi kolaylaştırıyor. Tabii ki hangi okulda olursanız olun kendi imkanınızı kendiniz yaratabilirsiniz. Ama mesela ODTÜ gibi bir okulda olduğunuzda bir topluluğa ulaşmak çok kolay oluyor. O yüzden üniversiteleri değerlendirirken toplulukları, staj imkanlarını, Erasmus imkanlarını da göz önünde bulundurmanızı açıkçası tavsiye ederim. Bir de şu anda eğer böyle kafanız çok net değilse ileride ne yapmak istediğinizle ilgili biraz daha size ileride seçme imkanı sunacak bölümler okumanız daha mantıklı olabilir. Mesela endüstri mühendisliği böyle bir bölüm. Benim endüstri mühendisliğinden mezun olup data scientist olarak çalışan arkadaşlarım da var. Project manager olarak çalışan arkadaşlarım da var. Bir bankada çalışan bir arkadaşım da var. Kendi işini kuran arkadaşım da var. O yüzden bölümleri seçerken özellikle çok net değilseniz ne istediğinizle ilgili biraz daha böyle sizi daha geniş bir fırsat, daha geniş fırsatlar sunan bölümleri tercih etmeniz de aslında sizin için ileride iyi olabilir. Tabii ki de şey de çok önemli. Sonuçta evet, sosyal ortam, kampüs, her şey çok önemli ama okurken o bölümün derslerinden zevk almak, Kendinizi o alanda yeterince geliştirebilmek de çok önemli. Bu yüzden en azından bir ders listesine bakabilirsiniz. İlginizi çekiyor mu? Mesela ben endüstri mühendisliğinin ders listesine baktığımda genelde çok anlamasam da matematikle ilgili şeyler olduğunu anlamıştım ve matematiği çok sevdiğim için bu bölümü severek okuyacağımı aslında biraz tahmin etmiştim. Düşündüğümden çok daha severek okudum. Umarım hepiniz için durum böyle olur. Buna ek olarak da aslında şunu da son olarak eklemek istiyorum. Şu anda birçoğunuzun aklında üniversite okurken, üniversite okuduktan sonra yurt dışına gitmek, yurt dışında da eğitim almak, orada çalışmak, oradaki tecrübelerinizi gelip Türkiye'de paylaşmak, daha yararlı olmak gibi bir hedefiniz olabilir. Bu durumda da aslında biraz bölümleri araştırırken hocaların mesela uluslararası yayınlar yapıyor mu, konferanslara katılıyor mu, hangi üniversitelerde doktora yapmış mesela seçtiğiniz bölümdeki hocalar. Bunlara bakarsanız aslında bölümün daha international olup olmadığını, o hocaların o size uluslararası deneyimi sağlayacak hoca havuzuna sahip olup olmadığını da biraz anlamaya çalışabilirsiniz. Bu konuda aslında halihazırdaki öğrencilerle sohbet ederek de biraz o şeyi anlayabilirsiniz. Ne kadar imkan sağlayacak. Mesela üniversitedeki bir hoca sizin gitmek istediğiniz bölümde halihazırda zaten yurt dışındaki hocalarla çalışıyorsa, mesela siz ileride master ya da doktora yapmak istediğinizde o kişinin aslında o bağlantısı sizin için çok faydalı olacaktır ve işinizi çok kolaylaştıracaktır. Mesela bildiğim kadarıyla Bilkent'teki hocalar ve Bilkent'teki bölümler bu açıdan çok iyi ve aslında öğrencilerin yurt dışında eğitim alabilmesi için hem Erasmus'ta hem mezun olduktan sonra master ve doktora için oldukça desteklediklerini arkadaşlarımdan duymuştum. Bunun gibi siz de aslında ileride olmak istediğiniz yere göre, hayalinize göre, tabii ki de bu şu an çok net olmak zorunda da değil. Aslında kendi araştırmanızı yapmanız gerekiyor. Sanırım bugünün en önemli noktası, vermek istediğim mesaj, bilinçli, olabildiğince bilinçli tercih yapmanızı tavsiye ediyorum. Aileniz, arkadaşlarınız, öğretmenleriniz bir bölümü seçmenizi istediği için değil, siz araştırıp elinizdeki bütün bilgilerle aslında o bölümü istediğiniz için o bölümü ve okulu aslında tercih etmeniz daha mantıklı olacaktır. Umarım yardımcı olmuştur. Eğer sorularınız olursa, eğer yorumlara yazarsanız ben de yardımcı olmaya çalışırım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hepinize iyi şanslar.